Sevgili voleyciler nasılsınız, iyi misiniz? Öncelikle biz deyiz.
İyiyiz. Siz nasılsınız?
Bir anonsumuz var voleycilere.
Ben de voleciyim.
Doğru söylüyorsun. Bir voleycilere bir anonsum var. Şimdi voleyciler aslında bir bütün. Bizim hem vole uygulamamız var biliyorsunuz. Hem de YouTube'dan izleyen voleyciler. Buraya abone olup bizi takip eden voleyciler var. Şimdi biz de dedik ki bu sinerjiyi daha geliştirelim. Ayrıca bir şey daha yapalım. Haklı olarak bazen diyorsunuz ki abi çok reklam var, çok şey var. Reklam da bizim ekmek paramız kardeşim. Ne yapacak bir şey yok. Ama reklamsız izlemek isteyenler için bir şey deniyoruz. Son roundu Ali ile çektiğimiz son roundu bugün saat 19'da vole uygulamasından yayınlayacağız ve reklamsız olarak. Hiç reklam olmayacak. Kesintisiz izlemek istiyorsan vole uygulamasına giriyorsun. Zaten aboneysen sıkıntı yok. Yani girmişsen daha önce indirmişsen sıkıntı yok. İndirmemişsen de indir abi. Bizim zaten çok gelişen, ilk bu işin kurulmasına sebep olan, vole projesinin oluşmasına sebep olan şey zaten bu uygulamaydı. Nedir o vole uygulaması? Kısaca anlatalım. Bir kere Türkiye'nin yerli ve milli uygulaması. Tamamen Türklere ait, Türklerin kurduğu bir sosyal mecra uygulaması. Ne var bunda? Hem Twitter gibi yazışabiliyorsun, yani chatleşebiliyorsun, hem de Instagram gibi fotoğraf paylaşabiliyorsun. Ama tamamen spor ağırlıklı olarak da futbol odaklı. Orada videolar da var. O videolardan bir tanesi, vole uygulamalarından videolarından bir tanesi reklamsız son raund olacak. Ha abi ben uygulamadan değil YouTube'dan izlerim illa diyorsan Salı günü 12'de, Salı günü 12'de YouTube'dan tekrar izleyebilirsiniz. Bunu bu deneyelim. Bakalım durum ne olacak? Olmazsa reklamsız versiyon uygulamada, reklamlı versiyon YouTube'da şeklinde devam ederiz. Ya da etmeyiz. Bir bakalım. Ama siz bunu bir deneyin. Bir bakalım. Voleye zaten her türlü üye olun. Orada güzel arkadaşlıklar edinirsiniz. Güzel şey yaparsınız. Bilgiye sahip olursunuz. Bütün kulüplerin resmi hesapları var. Bütün kulüplerin. Onlardan daha kulüplerinizden de haberdar olursunuz. Yani sizin için faydalı bir şey. Reklamsız versiyon bugün saat 19'da vole uygulamasında. Klasik her zamanki YouTube yayınımız Salı günü saat 12'de.
Çok güzel anlattın kral. O yüzden hiç araya girmedim.
Tamam. Ne diyorsun sen, bir şey diyor musun voleycilere?
Arkadaşlar bekliyoruz.